Şefkatle nefes alma, kendimiz. Rahat bir oturma pozisyonuna geçin. Bedeniniz dik ve rahat. Konforlu ve uyanıksınız. Zihnimiz her şeye yansıtan parlak bir ayna gibidir. Kendini gösteren her şeyi yansıtır. Yatıştırıcı bir nefes alma ritminin oluşmasına izin verin. Ve uygulama sırasında kaybettiğinizi her fark ettiğinizde nefesinizi tekrar geri getirin. Nefesinizi zorlamanıza gerek yoktur. Buradaki anahtar sözcük izin vermek. Nefesinizin serbestçe akmasına izin vermek. Bedenin tüm gözenekleri açmasına, havayı içine doldurmasına ve dışarı vermesine izin vermek. Her bir nefes, çevre ile çaba gerektirmeyen bir döngü içerisinde. Bir karşılama ve bir sunuş. Her bir nefes. Tehdit ya da dürtü sistemlerinin enerjisini veya direnç ya da çaba gösterdiğinizi fark ederseniz, bunların bilinçli bir şekilde var olmasına ve yatıştırıcı bir nefesin tekrar oluşmasına izin verin. Şimdi, şu anda üzerinde çalışabilmek için yeterli imkana sahip olduğunuz, düşündüğünüz yaşamınızdaki acı verici bir alanı seçin. Bu bedensel veya duygusal bir acı olabilir. Hayal gücünüzün bununla oyun oynamasına izin verin. Bir acının bir alan kapladığını ve önünüzde olduğunu hayal edin. Bu acı neye benziyor? Hangi görsel niteliklere sahip? Rengi, şekli var mı?
Başka duyusal niteliklere sahip olduğunu düşünüyor musunuz? Bir sesi, dokusu var mı? Dokunduğunuzda nasıl hissediyorsunuz? Bir kokusu var mı? Ne gibi kokuyor? Ya da sesi neye benziyor? Bir sesi var mı? Bırakın hayal gücünüzün ortaya çıkardığı şey sizi şaşırtsın. Hayal edin. Sınırı olmadan. Şimdi seni başlangıçta garip hissettirebilecek belki de bir şey yapmaya davet ediyorum. Bu acıyı, bu zorlanmayı soluduğunu ve samimiyetle karşıladığını hayal et. Solumak ve içinde yumuşatıcı, iyileştirici bir nitelik kazanarak dönüşmesine izin vermek ve daha sonra nefesinle birlikte dışarı çıkması. Bırak hayal gücün bu işi yapsın. Çok çaba sarf etmene gerek yok. Merakın ve neşenin kendini göstermesine izin ver. Yani örneğin nefes alırken karanlığı içinize çekip nefes verirken parlaklığı dışarı verebilirsiniz. Siyah dumanı içinize çekip beyaz veya altın renkli bir ışığı dışarı vermek. Belirli bir rengi içine çekip tamamlayıcı bir rengi dışarı vermek. Örneğin kırmızıyı alıp yeşili vermek. Ya da çamurlu bir soluk alıp dışarı berrak bir soluk vermek. Ağırlık, kalabalık ya da acımasızlığı içine çekip hafiflik, yumuşaklık ya da nezaketi dışarı vermek. Sıcaklığı al, serinliği ver. Donmuşu al, erimişi ver. Kötü kokuları al, güzel kokuları ver. Uyumsuzluğu solu ve uyumu ver. Yorgunluğu al, canlılığı ver. Kaygı, öfke, hüznün karanlık duygusal atmosferini içine çek ve rahatlık, huzur veya sevincin hafif duygusal atmosferini dışarı ver. Al ve ver.
Ortaya çıkanları fark ederken rahatlatıcı nefes ritmini kaybettiysen, hoş olmayan şeyleri uzak tutmaya çalışıyor, tehdit sisteminin enerjisinin açığa çıktığını fark edebiliyor olabilirsin. Veya bir sonuç elde etmek için çaba gösteriyor olabilirsin. Ve böylece dürtü sisteminin ortaya çıktığını fark etmek. Bu uygulamaya devam etmeden önce deneyimini nazikçe kabul et ve sakinleştirici bir nefes ritminin yeniden oluşmasına izin ver. Zorlanıyor olabilirsin. Zorluğu, sıkıntıyı içine alıp iyiliği, güzelliği, rahatlatıcıyı vermekte. Bunun seni rahatsız ettiğini, işleri daha kötüleştirdiğini düşünebilirsin. Nazikçe kabul et. Ve çok fazla direnç fark edersen daha az acı verici bir şey seçebilirsin örneklerinde. Ya da direncin kendisiyle pratik yapabilirsin. Önündeki direnci görselleştirmeyi deneyebilirsin. İçine çektiğin niteliklerin dışarıya verdiğin yumuşak niteliklere dönüştüğünü hayal et. Karanlığı içine çek, parlaklığı ver. Yorgunluğu al, canlılığı ver. Kaygı, öfke, hüznün karanlık duygusal atmosferini al, içine çek ve rahatlık, huzur veya sevincin hafif duygusal atmosferini dışarı ver. Şefkatli nefes alma uygulamasını istersen mindful hareketlerle de birleştirip genişletebilirsin. Kollarını ve ellerini önündeki acıya doğru uzat ve her nefes alışta alma hareketi yaparak ellerini kalbine doğru hareket ettir. İki elini uzat, uzanıp alıp kalbine doğru hareket ettir ve her nefes verişte kollarını ve elindeki bir şeyi verircesine ileriye doğru uzat. Uzat, al, kalbine getir ve tekrardan it ve ileriye doğru uzat. Böylece bu hareketlerle nefes alma döngüsüne bağlanmış olursun. Acı veren şeyleri içine çektiğini ve iyileştirici olanları dışarıya verdiğini hayal et.
Ve hareketleri dahil ettiğin ve etmediğin farklı uygulamalar arasında geçiş yap. Al ve ver, devam et. Lütfen bu uygulamanın hoş olan ya da olmayan etkilerini nazikçe araştır. Seni nasıl etkiledi? Yanlış deneyim diye bir şey yok. Ya da doğru deneyim, en doğru deneyim yok. Lütfen uygulamayı ihtiyaçlarına göre uyarla. Ve yeterli alana sahip olduğunu hissedersen başka bir zorluğu yine benzer şekilde araştırabilirsin. Uygulamaya istediğin kadar devam edebilirsin.